Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tunus işi çok kolay, çok şık bir model anlatımı yapacağım. İp olarak şöyle bebe yünü ip kullanacağım. Tığ olarak da şu şekilde 3,5 milim tunus tığı kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Çok sıkı çekmiyoruz zincirlerimizi. Ben burada kısa bir anlatım yapacağım. Video sonunda modelin ilerlemiş halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi hemen şöyle zincirimin içinden tığımı geçiriyorum. İlmek topluyorum tığıma. Bakın şu şekilde. Evet, benim için bu kadar yeterli. 19 tane ilmek topladım tığıma. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 19 tane ilmek topladım. Şimdi bakın ilk iki ilmeğimi şu şekilde kapattım. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde kapatarak ilerliyorum arkadaşlar. Dilerseniz lastik çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben düz olarak başlıyorum. Evet, bakın sıramızın sonuna geldik. Şimdi burada modelimizi kuracağız. Öncelikle ipimi tığımın üzerine aldım ya da şu şekilde öne alarak şu baştaki ilk ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şimdi sıradaki 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimin içinden geçtim. Tığımı ipimi aldım ve üçünü birlikte ördüm. Şimdi tekrar tığıma ipimi alıp aynı 3 ilmeğimin içinden Bir kez daha ördüm. 3 tane kesmiştim. Burada da 3 tane arttırma yapmış oldum. Yine ilmek sayım aynı yani. Şimdi burada da ipimi öne alıyorum ve bir tane ters örgü yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeğimin içinden geçtim. İpimi aldım. Tığıma ipimi alıp aynı 3 ilmeğimin içinden tekrardan geçiyorum ve bir kez daha almış oldum. Sıradaki ilmeğimi ters olarak öreceğim. Bakın bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeğimin içinden geçtim. Tek seferde aldım. Tığıma ipimi alıp yine aynı 3 ilmeğimin içinden bir kez daha örüyorum. Sıradaki ilmeğimi ters öreceğim. Bakın şöyle devam ediyorum. 3 ilmeğimin içinden geçtim. Tığıma ipimi aldım ve tekrar aynı yerden. Çok çok kolay bir model arkadaşlar. Bakın burada 2 ilmeğim kaldı. Bir tanesini yine ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de şu arkadaki ilmekle birlikte alıyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi kapatacağız yine. Kapatma işlemimiz her sırada aynı arkadaşlar. İlmeklerimizi birer birer kapatarak ilerliyoruz. Bakın tığdaki ilmeğimizi de sayarsak ikişer ikişer kapatmış oluyoruz. Ama alttaki ilmeklerimizin hepsini tek tek kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın sıramızı bu şekilde tamamladık. Şu an modelimiz çok belirgin değil. Devam ediyorum. Yine ilk ilmeğimi bakın şöyle ters olarak örüyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Şimdi ters olan ilmeğime geldim. Yine ters ilmeklerimi her sırada ters olarak ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi yine düz bir şekilde örüyorum. Ters ilmeğime geldim. Ters örüyorum. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Düz olan ilmeklerimizi düz, ters olan ilmeklerimizi ters olarak örerek ilerliyoruz.
Şurada sondan bir önceki ilmeğim ters ve son kenar ilmeğimi yine aynı şekilde aldım ve sıramı tamamladım arkadaşlar. Kapatma işlemim yine aynı. Şimdi bir sıramızı düz bir şekilde ördükten sonra tekrardan model kurma sıramıza geldim. İpimi öne alıyorum. Bakın buradaki baştaki ters olan ilmeğimi yine ters bir şekilde ördüm. Şimdi sırada 3 tane ilmeğimi model kurmuştum. Yine aynı şekilde üçünün içinden geçtim. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Yine 3 ilmeğimin içinden geçtim. Sıradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Yine ters ilmeklerimi her sırada ters örerek ilerleyeceğim. Şimdi modelimi kuruyorum aynı şekilde ve sıradaki ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Tekrar modelimi kuruyorum. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Modelim bu kadar kolay arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor. Bir sırada düz bir şekilde ilerliyoruz. İkinci sırada bu şekilde modelimi kuruyorum. Bundan sonra farklı bir işlemim yok. Her sırada model kendini tekrar ederek ilerleyecek. Şimdi ben sizlerle hemen modelin daha ilerlemiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın benim daha öncesinde çalıştığım model bu şekilde oldu. Gerçekten çok şık bir görüntüsü var. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere çok çok da kolay yapılan bir model. Bakın arkası da gayet temiz ve düzgün bir şekilde ilerliyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.